Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Brawl Stars'ta evet bir hafta oldu en son video atalım. Yani bayağı oldu. Bıraktım diye düşündüyseniz bırakmadım. Bir de Brawl Stars neden açılmıyor onu da bilmiyorum. İnternet mi kötü bilmiyorum. Vallahi ben bir şey yapmadım. Yani bırakmadım YouTube'u. İşlerimiz vardı. Sonra işte nasıl diyeyim? Ben bir de Brawl Stars açıp geleceğim. <clears throat> Açtım arkadaşlar. Bakın zaten arşivden kaldırılmış kostümler bunlar. Yani kaldırılacak. Evet arkadaşlar. Bir baktım. Oh my god this dedim. Neden? Çünkü bakın bu. Ve ben de bunu 20 taşa oluyor sandım. Yani şey oluyor sandım. Bir de internet kesin. What? What? Ne? What the heck? Ne? Bir dakika. Arkadaşlar geldim sonunda buraya. Haberlere bakalım. Ne geldi? Bir şey geldi. Zalim bir galiba. Oha, 38 bin dolar mı? What? 38 bin dolar kaç TL lan? Bir dolar. Oha. Griffin ikinci yıldız gücü ye. Görmedim bunu. Görmedim bunu. Görmedim. Görmedim, görmedim. Görmedim, görmedim. Neymiş bakalım? İş disiplini. Griff her 2 saniyede bir kaybettiği sağlığının %7'sini geri kazanır. Bence bunun %11 olması gerek. %7 az yani. En az %11 olması gerek. En fazla da %50. %50 de çok fazla ama. Neyse. Bir baktım. Abi 20 taştı ya dedim. Bir baktım. Anam 10 taşa. Bir dakika. Ses geliyor mu? Şunları bir söyleyeyim ya. Neyse. Söylemedim. Gittiler. Oh my godness dedim. Çünkü biliyorsunuz 9'luk mücadelelerde Elmasla kademe gitmek, yani iki kademe almak 10 taş değil 20 taş, ama 10 taşa geldi. Yani ben de çok şaşırdım. İnanamıyorum dedim. Ama almayacağım çünkü gerek yok. O zaman av mevsiminde oynayalım çünkü o, hatta başka oyuna geçelim. Ben hemen arkadaşlar Hill Climb'ı geçelim bence. Hill Climb diye bir tane oyun var. Onu göstereyim size. Arkadaşlar geçtim. Şöyle bir başlangıcı var. Ben bir APK'sını indirdim. Yani siz normalinde indirebilirsiniz. Play Store ya da Apple Store'dan galiba. Apple Store muydu öyle? Ben APK'sını indirdiğim için bunları almadım. Gerek duymuyorum. Normalde alırım mesela. İtfaiyeyi alalım. Aldım. Bunu yükseltelim. Bende APK'sı var zaten, elmaslara bakarsanız anlarsınız. Tamam o zaman. Başlayalım. İtfaiyeyi göstereyim mi size? Ben de bilmiyorum. Çünkü daha yeni aldığım için videoda. Bir tane araba var, uçuyor arkadaşlar. Nasıl uçuyor gösteririm. Gösteririm. Ben neden böyle konuşmaya başladıysam artık bu zamanlarda. Gösteririm diyorum falan. Normalde benim böyle normal konuşmam lazım. Ama neyse. Tamam. Bir itfaiye arabasına bakalım. Uy, araba ön kaldırıyor. What? What are you doing? Doing. Araba ön kaldırdı. <laughs> Nasıl kaldırdın lan? Ben bile kaldıramıyorum. Bir dakika. Çok hızlı duruyor. Hadi ön kaldır. Hayır. Bak ortada olsaydı böyle yani bilerek böyle ön kaldırmaya çalışıyorum ama kaldıramıyorum. Tamam o zaman ön kaldırmıyorum. Ön kaldırdık az önce azıcık. Oy uçuyorum. Nani. Adam öldü abi. Oo.
Arkadaşlar başka arabaya geçelim. Ben bu müziğini kapatayım çünkü telifli olabilir. Bir tek ses olsun. Şu uçan arabaya. Bakın. Bu ne arkadaşlar? Ters parende atıyor. Wiu. Wiu. İki ters parende. Bir ters parende. Böyle arkadaşlar yani bu arabada. Bence bayağı değişik bir tane araba. Size ay fıtası mıydı, kıtası mıydı, neydi onu göstereyim. Bir de uzay arabasını da gösteririm. Otobanı alalım. Uzay arabası nerede? İlk önce uzay arabasını göstereyim. Roket işte. Bence çok güzel bir tane roket. Bunun görevi de var. Uzayda görevi. Kanatı da var. Çok güzel yani. Bayağı sessiz bir araba gibi. Tamam. Çıkalım. Ay Fatih. Bu araba uçuyor. Gördünüz mü? Woo! Benzine ihtiyacımız var ya. Benzin var mı bir yerde? Yok. Az kalsın gidiyorduk ya. Bu videoyu uzun yapayım çünkü bir haftadır çekmiyorum video. Şöyle. Arkadaşlar ben bir de bu oyunu şeyden yükledim. Söylemeyeyim de belki teliflidir ya. Neyse söylemeyeceğim. Uygulamanın adını. Onu Google'dan indiriyorsunuz uygulamayı. Sonra işte oradan indirdiğinizde normal ana sayfanıza geliyor. Hani Brawl Stars'ta Play şeyden indiriyorsunuz ya Play Store'da. Play Store ya da Apple'dan. Apple Store. Kırdık kemiğimizi de. O işte. İşte öyle arkadaşlar. Bir de ben arkadaşlar Minecraft yükledim ama bedava. Tabletimde var. Hem de bilgisayarımda var. İkisinde de bedava yükledim. Yani belki çekerim.
Ben hacker'ım arkadaşlar. Bir tek Minecraft hacker'ım. O up değil, up. Arkadaşlar bir şunu hiç sürmedim. Bir tek yükseltmedim şimdi arabayı. Arkadaşlar bir şunu göstereyim ya. Tek tekerli. Tek teker. Aslında iki teker gibi ama tek. Ne yap? Bu elektrikle çalışıyor. Bakın o üstte benzin yok. Komik. Uy. Çıkalım. Paraya ihtiyacım yok. Benzine de ihtiyacım yok. Ay benzin diyorum. Elmasa da. Bu yavaş gidiyor. Ama ben üstteyim. 10 dakikada olmuş yani video. O zaman tanka geçelim. Çünkü tank Türkiye içindir. Türkiye içinde tank vardır. Çünkü tanklar Türkiye'ye insanların gelmemesini sağlar. Çünkü de çok güzel bir cümleydi. Şunu bir şöyle şunu bir göstereyim. Oo, ne oluyor? Oo, yanıyor, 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 yanıyor. Basılı tutun hep arkadaşlar bu treniniz varsa bu oyunda. Allah, ben defa gördüm böyle yanmasını. Bir dakika dur. Adamın yüzü siyahlaştı. Normalde böyle götürüyordum ben. Yeni bir güncellemede galiba bir şey gelmiş. Böyle yanıyor. Sonra geliyoruz. Şöyle oluyor. Evet. Arkadaşlar 1661 metre yaptım. Onu gösteremedim size. Göremediniz. O zaman Noel Baba'ya geçelim. Noel Baba nerede? Noel Baba neredesin Noel Babamız? Aslında bizim babamız değil. Kendisinin babası. Oy! Lafı koydum. Nasıl bir laf koydum be? Nasıl laf koydum? Bu ne?
Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Ay. Bu ne? Bu ne? Bu ne? Ya bu ne? Anlatacak mısınız bana? Anlatmıyorsanız ben de size anlatmıyorum. Aa. Oh. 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 Arkadaşlar biraz kutu açalım mı? 2 dakika kutu açalım. Kutu. Kutu açalım. Kutu. Kutu. Kutu kutu kutu. Kutu kutu. Kutu. Kutu nerede kutu? Konteyner. Konteyner. Uy, açalım. Yes. Yes, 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 yes. Evet arkadaşlar, bakın bu çıktı. Yes, bu da çok istiyordum bunu. Bunu da çok istiyorum. Motor da geldi. Traktör de geldi. Yuh, bunlar geldi. Yuh. Açalım bir tane daha, bir tane daha, bir tane daha, bir tane daha. Uy, uy. Ne geldi lan? Bir dakika. Bir dakika. Bir dakika. Ne? Tamam sen bir git. Bir gider misin? Bir girer misin? Bir girer misin? Tamam. Tamam, ben kendi arabamı yapmak istiyorum. Yes, yes. Yay! Arkadaşlar yaptım arabamı, dev kamyon. Çok güzel. Çok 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 güzel. O zaman başlayalım. Bu ne lan? Bu dev kamyon değil ki. Ama motorlarını falan taktım, çok kötü olmuş. En kötü arabam. Böyle araba mı olur ya? Çık. Allah aşkına. Gıcık etti la. Arkadaşlar beni gıcık ediyorlar. Beni gıcık ediyorlar. Sinirleniyorum. Sinirlenmiyorum desem. Aa. I know bonita. Elektrikli arabayı deneyelim mi arkadaşlar? Alalım. Nasıl bir arabaymış? Şöyle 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 şöyle. Ah.
Bir dakika. Bu arabayı istemiyorum. Bunu. Yoruldum. Ah, 15 dakikadır video çektiğim için. Oo. Jantlara bakar mısınız? Yuh. Ne oluyor lan arabaya? What? Şu an elektrikle mi çalışıyor? Motor hali. Arkadaşlar bakın şurada hani RMP var ya. Orada bir şey yazıyor. Onun orada işte onun yanında böyle alev gibi bir tane simge var. Şu gas var yani onun solunda. Ne oldu? Çok hızlı hızlı. Aa, neyse. Veda edelim bu videolukta. Böyle veda edelim. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Like atın. Abone olun artık. Abone olmuyorsunuz. Küseceğim herkese ya. Neyse bay bay. Bay bay.